İsim soy isimle önce bir tanıyayım.
Benim adım Bahattin Öksüz.
Ne?
Bahattin Öksüz.
Allah Allah, bu ikinci Bahattin'e rastladım.
Demek ki kısmet.
Ya adaş.
Arkadaş ben takip ediyorum seni.
Evet.
Canlı ilk defa nasip oldu. Böyle görünce Kan Aslan dedi.
Hangi köydeniz? Kanlısın.
Canlıyım.
Kanı çok severim.
Güzeldir köyümüz. Bir haftalığına geldik İstanbul'a.
Evet. Heh.
Gelsin herkes. Yani en azından zamanını burada geçsin.
Evet.
Zaten iş gücü olmasa temelli geleceğiz. Gelemeyenler de bu sebepten dolayı gelemiyor. Yani
Şimdi buradan adaşım en azından şöyle köylerde çok öğrenler arttı. Baba evlerini şöyle tamir tadilatla ayağa kaldırmalılar.
şimdi yeni nesil biraz daha farklı.
Evet.
Yani farklı, ben görüyorum onları.
Hı.
Burayı seven var işte, Allah herkese nasip edecek. Bir de şöyle bir sıkıntı var köylerde. Bunu buradan dile getireyim. Köylerde yer yok. Ev yapmaya yer yok.
Hı.
Yani adam istiyor ev yapacak, yer yok. Niye yer yok? Adam göçmüş, ona kalmış. Mirası 15-20 kişiye kalmış.
Dağılmış.
Ev harabe halinde. Adam burada yaşamak istiyor, yer yok. Çok kişi var böyle. Buna bilmiyorum nasıl çözüm bulurlar.
Şimdi muhtarlar bazı köylerimizde muhtarlarımız hazine arazisinden talep edip devletle görüşüp edip yetkililerle ne yapıyor? Bu arsa tahsisi yapıyorlar. Bu tür köylerimiz var. Muhtarlarımız buna siz de şey yapın, ön ayak olun, sıkıştırın.
Benim kendi yerim var ama benim izlemlediğim kadarıyla köylerde eski metruk bina çok.
Genelde konuşuyorum. Hı.
Yani çok yıkılmış, kalmış öyle, adam göçmüş.
Orada oralar evet.
Şimdi dışarıdan gelen de burada 2 gün misafir kalıyor, üçüncü gün kalamıyor.
Evet.
Açık ve net konuşayım. Kalamıyor, bu sefer ne yapıyor? Bir sene geliyor, bakıyor olmuyor.
Yer olmadığında, ev olmadığında.
Yani gelemiyor abi, gelemiyor. Öyle bir sıkıntı çok büyük var Bayburt'ta.
Hmm. Evet.
Bir sıkıntı da var Bahattin abi, sen biliyorsun.
Şöyle.
Havalimanı, ben burada Sayın Cumhurbaşkanımız buraya mitinge gelmişti 5-6 sene önce.
He. He.
Ben geldim o zaman.
He.
Ben ayrıca engelliyim. 162. Şimdi 6 yıl ameliyat yapılmıyor.
Hı.
Yani millet Çin Seddi niye vardı bu havalimanı?
İnşallah bu sene açacağız havalimanını.
Abi bu sene açacağız da Çalışma Bakanı 4.
Açacağız.
ayda açılacak dendi. Geldi sene 7. ay. Bu sene bitti.
Bu sene inşallah açarız.
Bitti.
Açarız arkadaşım, bu sene açarız.
Ya yani şöyle bir şey var Bahattin abi, sen daha iyi biliyorsun. Ya lay lay lom çalıştırıyor. Yani öyle bir sıkıntı var. Bak şimdi ben Trabzon'a gideceğim.
Evet. Hı.
Ben niye Trabzon'a gideceğim?
Evet, yarım saatte gidersin yeri var.
Giderim. Giderim yani.
Evet.
Giderim. Her neyse.
Evet.
Seni tanıdığım için sevindim.
Ben de sevindim. Teşekkür ediyorum.
Gerçekten hakkını helal et.
Duygu düşüncelerini bizlerle paylaştın. Helal olsun. Ne demek? Siz hakkınızı helal edin. İzlemeye, takip etmeye devam edin.
Ediyorum, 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 ediyorum.
Destek verin.
Allah'a emanet.
Biz de Bayburt'u ortaya koyalım.
Ediyoruz.
Peki.
Seni özellikle ediyorum.
Allah razı olsun.
Allah'a emanet.
Hayırlı günler diliyorum.